Akşam oldu, teravih namazından evvel vaaz edeceğim. Bakınız şimdi. Teravih namazından evvel vaaz etmem lazım. Camiye gittik. Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. otuz bin nüfuslu bir kaza, otuz bin nüfuslu bir sahil kazası, bir ilçe. Efendiler emin olunuz camide, camide imam, müezzin ve ben dahil tam sekiz kişi olduk. Sekiz kişi, başka kimse yok. Beş tane beli bükülmüş, saçları dökülmüş, dişleri sökülmüş beş tane ihtiyar, bir de üç kişi biziz, sekiz kişi olduk. Kimse namaza gelmedi. Ne perişan yer ya Rabbi! O cennet vatanı cehenneme çevirmişler. Kimse oruç tutmuyor. Ve teravih namazında beş tane ihtiyar. Fevkalade üzüldüm. Ama ümidimi kaybetmedim, huzurumu kaybetmedim. Ya Rabbi senin rahmetine sığındım diyerek oradaki din görevlisi arkadaşlar toplantı yaptım. Dedim ki arkadaşlar, bu ne manzaradır, bu ne hal, bu ne perişanlıktır. Biz burada kime vaaz edeceğiz? Ben buraya vazifeli geldim. Diyanet Başkanlığı tarafından resmen vazifeliyim. Ben burada vaaz etmem lazım. Fakat kimse yok. Kime vaaz edeceğiz? Ne yapalım arkadaşlar? Ne çare bulalım, ne gibi imkan bulalım dedim. Dediler ki bunlar ve müezzinler, vallahi hocam dediler, buranın şekli, şemaili böyle. Burası gavur olmuş memleket dediler. Hiçbir şey yapamazsın. Biz senelerdir bu, buradayız, işte bu kadar, bu değişmez dediler. Ne yapacaksınız ki? Hiçbir şey yapamayız dediler. Dedim ki yok, hiçbir şey yapamayız diye biz burada oturup duramayız. Mutlaka bir şey yapmamız lazım. Mutlaka buranın insanlarına hitap etmemiz lazım. Vallahi hocam dediler, bir şey söyleyemeyeceğiz, buranın hali yolu bu. Başka bir şekil bulamayız dediler. Ben dedim ki, şimdi orada oranın belediyesi var. Belediye teşkilatı var. Belediye her tarafa hoparlör koymuş. Böyle gazinoların önlerine, kahvelerin önlerine, sahillere, mahallelere, sinemaların önlerine böyle hoparlör, direklerde hoparlör var. Belediye binasından bir ilan yapıldığı zaman bütün şehir dinliyor. Ve akşamları güneş batmadan evvel de belediye binasında yayın makinesinden, yayın odasından ve plaklar konmak suretiyle müzik yayını yapıyorlar. Bütün sahillerde herkes şarkı türkü dinliyor. Belediyenin hoparlörü var. Şehrin her tarafına hakim. Her akşam melodi, her akşam aranjman, her akşam türkü, her akşam sahil boyunda şarkı dinliyorsunuz. Belediyenin binasından şarkı yayılıyor her tarafa. Dedim ki arkadaşlar, bakınız belediyenin hoparlör teşkilatından her akşam şarkılar, türküler, çeşit çeşit melodiler bu millet dinliyor. Biz de bir imkan arayalım, bu belediye hoparlöründen her tarafa dini bir konuşma yapalım, bütün memleket dinlesin. İlla camiye gelmeleri şart değildir dedim.
Dediler ki arkadaşlar, hocam siz dediler buraların halini bilmiyorsunuz da böyle konuşuyorsunuz. Burada öyle bir belediye reisi var ki dinsiz imansız bir adam dediler. Komünist bir herif dedi. Aman hocam dediler, sakın ha! Gidip de bir şey bir şey söylemeyesiniz, herif dinsiz yahu dediler. Kitapsız herif, belediye reisi. Aynen açık konuşuyorum yani. Sendikacı dediler, belalı bir herif, alnı secdeye gelmemiş dediler. Dedim ki arkadaşlar, ne olursa olsun ya, değil mi ki bu adam bir belediye reisi? Gidelim görüşelim kendisiyle. Bizim için bu adamın partisi, pırtısı mühim değil. Bu adam ne olursa olsun, biz kendisiyle görüşelim, ne yapmak istediğimizi söyleyelim, anlaşalım, anlatalım ve bu Müslüman halka, bu Müslüman millete hizmet edeceğimizi söyleyelim. Bakalım geri çevirecek mi, çevirmeyecek mi? Ada arkadaşlar dediler ki, hocam rica ederiz dediler. Biz, biz bu işte yokuz. Biz belediye reisiyle görüşmeye gelmeyiz dediler. Rica ederiz bırakın dediler. Beni yalnız bıraktılar. Ben de çekine çekine ama ümidimi kaybetmemişim billahil azim. Kalktım tek başına belediye binasını sordum. Tam deniz sahilinde denizin dalgaları belediye reisinin oturduğu odanın camlarına vuruyor. O kadar lüks bir bina. Gittim, içeriye girdim, kapıda bir zabıta bekliyor. Reis bey içeride mi dedim, evet efendim dedi. Haber verir misiniz? Görüşmek istiyorum dedim, haber verdi. Buyursunlar demiş. İçeri girdim, adama baktım, orta yaşlı bir adam, saçları hafif ağarıyor, sinirli ve sihirli bir adam. Çizgi çizgi yüzünde asabiyet var adamın. Böyle oturuyor. Karşısına geçtim, bir askerin künyesini okur gibi künye okudum. Efendim dedim, ben Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından falan yerden şu cennet kadar güzel olan memleketinize dini konuşma yapmaya geldim, vaaz etmeye geldim falan. Böyle uzun bir takdim yaptım. Ancak dedim, akşam oldu, teravihten evvel vaaz etmek üzere falan camiye gittim. Orada imam, müezzin ve ben dahil sekiz kişiyle karşılaştım. Vaaz edecek kimse bulamadım. Perişan oldum, üzüldüm. Sabahleyin arkadaşlara toplantı yaptım. Nasıl yapalım da bu şirin, bu cennet kadar olan, güzel olan bu şehirde nasıl dini bir çalışma, dini bir konuşma nasıl yapalım? Bu millete nasıl hitap edelim diye sordum. Arkadaşlar hiçbir çare gösteremediler. En son ben dedim ki, efendim belediye teşkilatımızın bak ne büyük imkanları var. Her tarafta direklerde hoparlörü var, şarkı türkü dinliyor millet. Gidelim reis beyle görüşelim, biz de dini bir konuşma isteyelim, her tarafta buradaki insanlara hitap edelim dedim. Böyle anlatıyorum, o da dinliyor böyle, ses soluk yok, kimse yok içeride. Arkadaşlar da dediler ki aman hocam bizim belediye reisimiz dinsiz imansız bir adamdır dediler dedim. Sakın ha, görüşmeyesin konuşmayasın dediler. Hiç böyle sakın dediler. Ben de dedim, hayır arkadaşlar, peşin hükmünü vermiyorum. Bir Müslüman peşin hüküm vermemeli.
Siz belediye reisiyle reis beyefendi görüştünüz mü, konuştunuz mu, anlaştınız mı? Kendisine bir hizmet teklifi götürdünüz mü? Hayır dediler. Öyleyse ben sizin fikrinize katılmıyorum. Benim için reis beyin falan partiden, filan pırtıdan olması mühim değil. Değil mi ki insandır, mutlaka görüşmemiz lazımdır dedim. Arkadaşlar beni yalnız bıraktı. Ben de sizin huzurunuza geldim. Eğer lütfunuz, ikramınız olursa hiçbir siyaset yapmadan, hissi ve şahsi davranmadan, günün politikasına girmeden, yalnız İslam namına, yalnız Allah namına, şu cennet kadar güzel olan şu memleketinizin insanlarına belediye hoparlöründen dini konuşmalar yapmak istiyorum dedim. Eğer lütfunuz olursa bu hizmeti yaparım, değilse buradan çeker giderim dedim. Bakın şimdi, billahi adam dinliyor şimdi. Şöyle üç beş dakika durdu, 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 kafasını kaldırdı. Aynı şu cevabı verdi, hiç unutmuyorum. Binlerce şahidim var ya. Dedi ki hocam dedi, ister inanın, ister inanmayın dedi. Ben şu güne kadar, şu dakikaya kadar hayatta hiçbir din hocasıyla görüşmedim ben dedi. Hayatta şu noktaya kadar hiçbir din hocasıyla vallahi görüşmemişim ben dedi. Ama ister inanın ister inanmayın ben böyleyim dedi. Ancak dedi şimdi size sonsuz derecede müteşekkirim ki sizinle görüşüyorum ve açıkça fikrini söyleyen, erkekçe, mertçe, açıkça görüşlerini ortaya koyan, siyasetin dışında samimi bir din hocasıyla görüştüğüm için size çok teşekkür ederim dedi. Ve bilesiniz ki dedi, Ramazan'ın sonuna kadar bütün belediye teşkilatım vallahi emrinize girecektir dedi adam. Ben buna şahidim. İmandan başladım, iman meseleleri, Allah'ın yaratıcı olduğunu, ahireti, cenneti, cehennemi birinci gün anlattım. Balkondan da her tarafı görüyorum. Balkondan cadde görünüyor böyle makine dairesinden. Önce bir tuhaflık oldu. Böyle herkes gidiyor, işte dolaşıyorlar, tur atıyorlar, af buyurun, kızlarla oğlanlar flört yapıyor, geziyorlar, bir ileri bir geri sahil boyu geziyorlar. Önce bir tuhaf, direklerden bir ses yayılıyor, biraz dinliyorlar, devam ediyorlar. Geziyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, insanlar karma karışık. Birinci gün bir şaşkınlık oldu. İkinci gün aynı saate devam ettim. Yemin etmeye hacet yok. Caddeye baktım, gidişler gelişler tamamen durdu. Herkes gazinoda, kahvede, direklerin dibinde, o böyle ayakta, kimisi oturuyor, kimisi ayakta. Gidiş gelişi kestiler, tamamen sessizce konuşmayı dinlediler.
Hareket olmadı. Dinleyiciler oldu. Birinci gün şaşkınlık, ikinci gün durup dinlediler. Geldi sıra üçüncü güne. Üçüncü günde yine meselelerimi gayet asil insanlar, efendi insanlar, mübarekler, efendiler böyle güzel bir şekilde devam ettim. Üçüncü gün dedim ki, kardeşlerim dedim, siz beni görmüyorsunuz, ben sizi görmüyorum. Hep böyle devam etmiş olmaz, olmasın. Siz dedim hayatınızda diskoteklere gidiyorsunuz, plajlara gidiyorsunuz, kokteyllere gidiyorsunuz, dans evlerine gidiyorsunuz, sinemalara, gazinolara gidiyorsunuz. E artık dedim biraz da bundan sonra da sizi Allah'ın evine davet ediyorum. Dedim siz her ne kadar bunları yapıyorsanız da Allah'ın evine de gelin. Zarar yok, yine diskoteye gidin, yine sinemaya gidin ama biraz da camiye, biraz da Allah'ın evine gelin dedim. Birdenbire kesip atmadım ki korkmasınlar, ürkmesinler. Zararı yok dedim, yine gidin diskoteklere, yine gidin ama bu akşam ve bundan sonra da Allah'ın evine gelin bakalım. Biraz da orada bir manevi hava alın. Biraz da sizi camide bekliyorum. Bu akşam teravih namazından bir saat evvel sizi falan camide Allah adına sizi bekliyorum, sizi orada mutlaka görmek istiyorum dedim. Aynen söyledim mikrofondan. Efendiler, Allah'a yemin ederek söylüyorum ki bir saat kala camiye gittiğimde caminin içinde, mahfilinde, dışarıda, merdivenlerde adım atacak hiçbir yer kalmamıştı. Her taraf insana dolmuştu yani. Vallahi şahidim buna ya. Öyle bir cemaat, öyle bir çoğunluk gelmiş ki her taraf insan. Cemaati yara yara içeriye girdim, kürsüye çıktım. İçeride saçları omuzuna kadar uzamış delikanlılar. Bıyıkları dökülmüş favori çenesinde, İspanyol paça, pis, pinti, bir sürü adam dolmuş içeriye. Karma karışık manzara. Hayatta hiç camiye gelmemişler herifler. Sahillerde yüzmüşler, plajlarda gezmişler, diskotekte dans etmişler. İlk defa camiye geliyorlar. Favoriler çenede, bıyıklar dudakta, efendim saç omuzlarında, İspanyol paça, düşük kemer, acayip manzara. Camiye dolmuşlar. Şimdi ön tarafta da ihtiyarlar var. O ihtiyar emekliler filan sıralanmış. Dönüp dönüp ters ters bakıyorlar o gençlere. Nereden geldi bu herifler filan diye. Acayip acayip bakıyorlar. Neredeyse kovacaklar. Ya bunlar nereden geldi bu mesire çocukları filan diye. Kürsüye çıktım, dedim ki, nur yüzlü ihtiyarlar, mübarek ihtiyarlar dedim. Mübarekler, efendiler. Siz dedim bu saçları sakalları uzamış delikanlılara niçin ters ters bakıyorsunuz? Bunlar Fransa'dan gelmediler ki. Bunlar İngiltere'den gelme. Bunlar dışarıdan ithal etmedik. Bunlar bizim çocuklarımız ya. Niye ters bakıyorsunuz bunlara? Siz bunlara anlatsaydınız, bunlara camiye getirseydiniz, vaaz-ı nasihata götürseydiniz, bunlar da sizin gibi namaz kılacaklardı. Siz bunlara ne verdiniz ki şimdi ters bakıyorsunuz dedim onlara.
Güzel iki tarafı da okşadım, iki tarafı da izah ettim, barıştırdım. Sessiz soluksuz yerleştiler şimdi. Ama bu sefer camide oturamıyor yeni gelenler. Kimisi bağdaş kuruyor, kimisi bacağını dikiyor, kimisi böyle karma karışık. Saf yok, nizam yok. Aynen bir çimenlikte oturur gibi herifler. Onları sıraya soktuk, oturttuk, şöyle oturun, böyle oturun. Yerleştiler. Aman darılmayın, kırılmayın, küsmeyin. Hepiniz cennetliksiniz dedim heriflere. Yoksa gidecekler çünkü. Hepiniz cennetliksiniz, korkmayın dedim. Aman korkmayın, gelin. Varsın, kirli olun, pis olun, gelin. Ne yapacaksınız? Kaçıyor herif. Yerleştiler, bir huzur geldi, bir emniyet geldi. Devam ettik. Dördüncü gün devam ettim, cami tıklım tıklım. Hiç eksilmedi ve yine yemini billahla söylüyorum. Birinci safa, birinci safın da şekli değişti, ikinci, üçüncü, hepsi değişti. Birinci safta o kazanın kaymakamı, alnı secdeye gelmeyen belediye reisi, o kazanın savcısı, marif müdürü ve öğretmenler bayram namazına kadar birinci safı vallahi kimseye vermediler. Ben şahidim bu hadiseye yani. Şahidim bu hadiseye. Yeter ki İslam'ı götüresiniz, anlatasınız. Yeter ki caminin dışına çıkıp anlatasınız. İnsanlar hiçbirisi bile bile dinsiz olmuyor. İnsanlar göre göre cehenneme gitmez. Gafletin ve cehaletin kurbanı bunlar. Eğer biz İslam'ı bir anlatabilsek, şu hükümleri, şu haramları, akıl, mantık, fen, fizik açısından bir anlatabilsek, dönmeyecek insan olmayacaktır meydanda. Biz anlatamıyoruz, İslam'ı anlatamıyoruz ki biz. Ve çaresiz kalmışız, vasıtamız yok. Şu televizyonda beş dakika bize tahsis edilse, her gün milyonlarca insanı camiye doldurmazsam, emin olun bu mesleği terk edeceğim yani. Fakat çare yok. Bir, isteyemiyoruz, hakkımızı alamıyoruz, müdafaa edemiyoruz, teşkilatımız yok, gayret yok, herkes kendi menfaatinin peşinde, herkes kendi siyasetinin peşinde, herkes atışıyor, çekişiyor, kimisi zevkini, kimisi keyfini takip ediyor. Herkes kenara çekilmiş, Allah'ın dinine çalışıyor, kimse yok burada yerde. İslam'ı anlattığımız zaman insanlar tıklım tıklım Allah'ın evlerine gelecektir ve İslam'ın canlılığı meydana konacaktır. <clears throat> Çok fazla uzattım. Böylece gelecek dersimize, gelecek dersimize